Göstermiş oldu Yunanistan'a. Fakat belirtelim, Barbaros gemisi Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki çalışmalarına devam ediyor.
Şehitliğinde bayram nedeniyle ziyaretlerde yoğunluk oluştu. Şehit aileleri yakınlarının kabri başında Kur'an okudu, dua etti, hüzünlü anlar yaşandı. Kelimeler boğazlara düğümlendi. Zamanlar, olaylar farklıydı belki ama acılar aynıydı.
Ne yapalım? Buna da şükür. Şehit her insana nasip olmaz. Peygamberimin komşusu.
Her şehit haberinde yürekleri yanan ailelerin dillerinde hep aynı cümle vardı.
Bu bayramlarda çocuklarımızın bize geleceğini, biz onlara geliyoruz. Yine de vatanımız sağ olsun diyoruz.
Her yıl olduğu gibi bu yılda bugün de bazı kurbanlıklar kaçtı ve kaçan kurbanlıkların bir kısmı ise sahiplerine zor anlar yaşattı. Kayseri'de bir vatandaşsa kaçan kurbanlığına bakın nasıl seslendi.
Tutuşturdular. Cami hoparlörlerinden anons yapıldı. Kurbanlık herkesi alarma getirdi. Çok uzun kaçamadı. Peşinden koşturan kurbanlık köşeye kıstırılarak yakalandı.
Acemi kasaplar bu kurban
Bozulmadı. Bu yılda hastaneler kurbanlık kesmeye çalışırken kendini kesen acemi kasaplarla doldu taştı.
Hayvan keserken bacağını elimi bıçağı kaydırdım, elimi elim kesildi. Sağ olun. İsim